Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz sevgili dostlarım? Sıcak bir Ankara gününde herkese selamlar yollayalım. Ankara yanıyor vallahi. Çok sıcak arkadaşlar.
Sıcak sıcak.
Mutfağımız sıcak, salon sıcak. Ne oturuluyor ne kalkılıyor. Ama yine de akşam yemeği hazırlanıyor, yapılıyor. <laughs> Yemeksiz de.
Zorunlu olmasa yapılmayacak da.
Aynen.
Zorunlu olduğu için.
Yemeksiz de olmuyor vallahi. Şu yaz günlerinde aslında şöyle kapsül gibi, ilaç gibi bir şey olacak. Yutacaksın onu, karnın doyacak. Sıcakta çünkü hiç yemek şey olmuyor. Yapması da bir dert, yemesi de ayrı bir dert. Sıcakta o yerken de insan şey yapıyor. Karnımız aç oluyor. Sıcaktan insanın hiç yiyesi gelmiyor. Biz bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Köfte patates yapacağız. Annem şöyle bir tane soğan doğradı.
Sıktım suyu.
Tavada köfte patates. Kıymamız vardı. Sabahtan çıkarttık arkadaşlar onu.
Sapsarı böyle. Sıcak ya. Sıcağı sıcak diyor. Soğuğa soğuk diyoruz işte.
Kış gelince de yazı özlüyoruz. Sıcak özleniyor.
Ben yaz çok şey yapmam. Bu aylar hiç sevmiyorum. İlkbahar ve sonbahar çok güzel oluyor.
Bana da işte çok sıcak geliyordu ama yine soğuğa göre şey iyi. Yaz iyi. Vantilatör desen zaten kendini anca soğutuyor. İyice bir sıcak. Akşamları diğer balkonda oturuyoruz. Biraz orası serin oluyor. Bura yine sıcak oluyor.
Aa, berbat.
Çayımızı falan orada içiyoruz hep. Uhu, soğan da acıymış herhalde. Şöyle kıymamızı da koyalım. Soğan ve sarımsak. Galeta unu ekleyeceğiz.
Yumurta bir şey yapmam.
Baharatlarını falan kendimiz ekleyeceğiz. Şey değil, hazır kullanmayacağız değil mi?
Yok.
Köfte harcı yok.
Yok. Kendim koyacağım. Hı, şey.
Karabiber, pul biber, kimyon. Kimyon zaten çok yakışıyor köfteye, güzel oluyor. Şöyle renk katsın diye de tatlı toz biberimiz var.
Kimyon.
Merve o gün ne dedi? Pul biber mi geldi bize, salça mı geldi dedi.
Salça gelmiş.
Hı.
Buranın arkadaşı şey yapmış.
Hatay'dan mı dedi? Hatay'ın da salçası, biberi acı olur, güzel olur.
Bir şey yaptım. Karabiber. Yanlış koymayayım da.
Yok, karabiber doğru.
Ay, nasıl terledim. Çok sıcak.
Vantilatörü getireyim buraya.
Böyle bir tane de yumurta kırıyor. Yumurta.
Yumurta tutsun diye mi?
Tabii ki yumurta tutuyor.
Yumurtayı atmazsak ne olur?
Hiç denemedim. Bilmiyorum ki nasıl olur, ne olur. Şimdi tuzunu attık. Şeyleri
Baharatlarını attın. Şey kaldı.
kalıpları.
Galeta unu. Bu güzelce bir yoğrulsun. Ondan sonra şeklini verip dinlendireceğiz.
İşte bugün de öyle bir köfteli şeyli yapalım dedik. Karpuz niye doğrar sıcaktı. Çay da yaparız da. Yaparız.
Çay sıcak gider anne ya. Cacık mı acaba yapsak diye aklıma geldi de.
Yani
Ayran gibi.
ya ayran alıp geleceğim günden. Yoğurdu daha yeni mayaladım. Şurada bir tane kaçmış. Akşam mayaladım. O bir iki gün olmayınca şey olmuyor, iyi olmuyor. Ve iki gece bekleyecek dolapta yoğurdu mayalayınca. Ben
Mayalarken kaç kaşık yoğurt koyuyorsun sen? Hiç göz kararımı hesapladın mı?
göz kararı ya. 2-3 kaşık kadar bir şey işte. İşte.
Patates köfte bugün. Menümüzde artık.
Sütlaç yaptım. Dolaba dizdim baksana. <laughs> Bir dolapta.
Buzdolabında mı?
Senin haberin yok ya.
Bakalım bir arkadaşlar, şöyle açalım bir dolabımızı. Oo. Kaç tane yaptın öyle?
Ulan 2 kilo sütten yaptım işte.
2 kilo süt. Çok iyi. Tarçın döker yeriz akşam. O soğukça. İyi olur vallahi.
Sütlaç da yaptım. İyi oldu.
Köftemiz kıvamını aldı.
Tamam. Yanına da kızartma yaparız. Patates kızartma.
Şu şekilde şöyle hazır.
Şeyler, Karslılar genelde, Azerbaycanlılarda da var, görmüyor musun? Şeylerde yapıyorlar ya.
Çinko ürünler.
Çinko kapları, kovalar, güllek derdik biz. Onlardan var. Nasıl güzel kullanıyorlar.
Evet, o tarafta çok kullanılıyor bunlar.
Azerbaycan tarafı, Kars tarafı.
Bunların az önce internetten bardaklarına baktım arkadaşlar. Çinko bardaklar diye konumuz oradan açıldı. Çinko serisi böyle annemin çinko kapı, tepsisi, büyük tepsimiz falan da var bundan.
Ha, köyde.
Ben de internetten bardaklarını gösterdim.
Da aşağı eve de koymuştum ben. O buzdolabının olduğu yere.
Ha doğru, orada da var.
Bu da babaannemdi. Onu ben aldım. Onu yapalım. Saat 5 gibi kızartırız.
Bunu normal hani yuvarlak yapıp böyle yemeğini yaparken de yine galeta unu koymak gerekiyor mu?
Konmuyor onu.
Onda konmuyor değil mi?
Karabiber, tuz, öyle şey koyup yuvarlıyorsun.
Onu da bezelyeli, patatesli o şekilde de yapıyorlar.
Ha.
Hatice yapmıştı ya. Ha Hatice yapmıştı onda.
Ya köfte harcı olursa ondan koyarsın. Hepsi içinde onun. Öyle yaparsın ona da. Karabiber, tuz, kimyonunu yine koyarsın ona da.
Köftelerin böyle şekillerini veriyoruz. Bunlar dinlendikten sonra
Beklesin açık. Bu da çok da beklemeyecek, hava sıcak.
beklesin biraz, dinlensin.
Kızartacağız. Gelene yakın. Zaten biraz da geç yapıyorum.
Dün bir tavuk göğsü çıkarttım ya patates yemeğini koyayım diye.
Hı.
Dışarıya balkona koydum dedim çözülmezse diye. Ben balkonu temizlesiye kadar erimiş. Çözülmüş.
Erir, hava çok sıcak. Buzlu su koyuyoruz dışarıda, nasıl hemen buzu gidiyor? 5-10 dakikada buzu gidiyor.
Olsun şurada bir ay daha önce olur. Ondan sonra Ankara soğur.
Bilmiyorum artık soğur mu yoksa sıcaklar artar mı, mevsimler, iklimler değişti hep.
Gerçi artık iklimler, mevsimler karıştı, havalar karıştı.
Hı.
Baksana yangınlar çıkıyor. Allah'ım ya Rabbim sen koru ya Rabbim. Bilerek yakıyorlarsa Allah onları kahretsin. Elleri kırılsın.
Aynen. Yazık günah. O hayvanlar cayır cayır hani o gün videoda vardı nasıl <coughs> bağırış bağırış hayvanlar kaçıyor, yazık günah.
Yandı. Geçen sene Bolu'yu yaktılar. Bu sene de Bilecik, İzmir.
Geçen sene de Türkiye'nin her yeri yandı. Sadece Bolu olur mu? Geçen sene de yandı.
Geçen Bolu'da da çok şeyler var oldu.
Hı.
Ya, yazık o şehitlerimiz varmış.
Şimdi en son işte Eskişehir yandı işte.
Allah rahmet eylesin ya Rabbim şehitlerimize. Mağaraya girmişler yazık, oradan zehirlenmişler, çıkamamışlar. Allah'ım ne diyelim ya Rabbim. Her sene bir şey çıkıyor.
Bilerek işte yakıyorlarsa da artık. Kendiliğinden de yanıyorsa.
Ne olacak, bilerek de yapıyorlar. Ancak o pikniğe gidiyorlar. O cam şişeleri, o poşetler ne olacak? Kıza kıza belki öyle de çıkıyordur.
Evet, doğru.
Camlar da yakar.
Özellikle cam şişeler.
Onları atıyor, kahrolasıcalar. Yapıyorsunuz pikniğinizi güzelce de. Bir toparlayın oraları güzelce.
Çarınızı çöpünüzü alın. Özellikle cam şişeler, doğru dedin. Onlar ısınınca vallahi otları güneş şey gibi, mercek gibi yakıyor.
Tabii yakar. Nasıl kuruyor otlar görmüyor musun? Kapının önündeki bizim otları. Anında tutuşur.
Evet, köftemiz oldu. Haydi bakalım. Bu biraz dinlensin. Patateslerimizi de soyuyoruz arkadaşlar. Onları da doğrayalım, hazır olsun. Ben de bir markete gideyim, ayran alayım.
İçeceğim.
Bir tane yeter mi, kim alayım ayranı?
Bir tane yeter oğlum be.
Tamam.
Ben pek fazla içmiyorum galiba. Bir tane de kavun al. Kavun vardı sabah ben şey yapamadım.
Kavun mu?
He.
Ben seçemem.
Seç bir tane al gel, ne olacak?
Tamam.
Kavunu bilemezsin ki hani.
İyi bakalım hadi.
Yarın karpuzumuz var da kavun da olsun.
Hı hı. Sen şöyle doğra. Ben BİM'e gideyim. Haydi bakalım. Allah'ım ne sıcak. Arabayla geldim arkadaşlar, 2 dakika. Bir de bakkala uğradım. Ortalık yanıyor vallahi. Şöyle terliklerimle. <laughs> Çok sıcak çünkü. Hemen bir tane kavun ve kaldıysa eğer ayranı şey yapayım, alayım. Şimdi bakalım ne. Kırk ağaç kavunuymuş. Şunda biraz sarılık var. Hangisini alsak ki? Şu ideal gibi bakayım. İnşallah iyi çıkar. Şöyle kavun aldık. Başka ne alacağız? Ayranımızı da alalım. Ondan sonra sizlerle şöyle bir şey yapayım, turlayayım bakalım.
Hayır, ben öyle.
Bakayım. Bir tane de şöyle ayran. Evet. Siparişler tamamdır. Bu hafta tavuk çok ucuzdu herhalde ya. 59 lira geçen hafta mıydı acaba? 92. Fırın piliç 99. Evet, geçen haftaydı, doğru. Köye giderken de hatta biz almıştık, 59 liraya düşmüştü fiyatı. İyiydi. Allah'ım, sandalyelerin fiyatlarına bakın. Alt tarafı plastik sandalye. Vallahi değerini bilin arkadaşlar. 800 lira. O gün ne almıştım ben, annemin hoşuna gitmişti. Ne? Bir tane de portakallı mı alsam ki? Ya da yeter ya. Almayacağım.
Kuru patlıcan dolmalık 18 ile 60 liraymış bak. Çok küçük ama bunlar da ya. Şöyle. Vallahi küçük. Ben Beypazarı'ndan almıştım. Bak onlar iyi çıkmıştı. Onda da bir şey kabak iyi değildi ya. Annem de kabağı beğenmedi lifli diye. Yoksa ben kabağını da beğendim aslında. Şu neymiş? Şehriyeli pilavlık bulgur ama içinde şehriyesi de var bak. Gurme sos. Bu ne sosuymuş? Nar ekşisi mi? Yok. Şey, çiğ köfte sosu. Naneli karışık meyveli içecek, değişik şeyler gelmiş ya. Ama markasını bilmediğimiz için işte. Alıp içmem bunları. Kara buğday. Akide şekerler. <laughs> Narlı, elmalı. Bakalım başka neler varmış böyle. Fiyatı uygun olanlar. Fazla bir şey de kalmıyor. Hemen bitiyor zaten gelenlerde. O Beypazarı'ndaki, Ayaş'taki mesela şeylerde, BİM'lerde her şey duruyor. Oralarda fazla alan yok bu tarz ürünlere. Şunu yuvarlak örme tepsi. Ama hiç güzel örülmemiş. Bak şuralarda kaçmış. 159 lira. Ne bu? Ha, bulaşık altlığı. Meşrubat bardakları da bak indirime girmiş. Şekerlik 89 liraya düşmüş. Başka bu tarafta bakacağım, alacağım bir şey yok. Kasaya doğru geçelim bakalım. Efsane 12 kilo 42 liraymış.
Haydi bakalım ben ödememi yapayım. Evde görüşürüz arkadaşlar. Evet, şöyle patateslerimiz kızarmaya başladı arkadaşlar. Köftemiz de burada dinlendi şöyle. Biraz da annem çorba yapayım dedi. Çorba da yapacakmış. Şöyle tarhana çorbası mı yapacağım?
Tarhana çıktı, tarhana çorbası. Birer kaselik çorba yapalım.
Sulu bir şey olsun yanına. Hı? Tarhana çorbamız, patates, köftemiz burada kızaracak. Kavun aldım arkadaşlar. Kavun keseriz yanına. Karpuzumuz falan vardı. Ayranımız. Bugünlük menümüz bizim bu şekilde. Çorbamızın tarhanasını da ekleyelim. Haydi bakalım çorbamız böyle pişsin. Patatesimiz de pişsin arkadaşlar. Şöyle çorbamız kaynamaya başladı. Tarhana çorbası. Patateslerimiz kızarıyor. Annem de kavun doğruyor. Bakalım kavun nasıl çıkacak. Hiç bilmeden aldım. Bilmiyorum artık. Hadi bakalım nasıl olacak.
Çorba taşmaz değil mi?
Kaynıyor.
Hı hı.
Kaynıyor altını kısın.
Kısalım altını.
Çok kısma da azıcık pişmez. Kaynasın.
Kırk ağaç kavunu diyor.
Hmm.
Şöyle etiketinde öyle yazıyor. Kırk ağaç kavunu diyor.
Çorba da güzel oldu.
Sütlacımız da buzdolabında. Soğuk soğuk güzel gider o da. Köfteleri de şöyle tavaya koyduk. Onlar da kızarmaya başladılar. Patatesimiz de oldu.
Böyle. Köfteler kızarsın.
Bu en son yeni aldığımız tava değil mi?
Hı.
Hı.
Geçen aldım.
Patates de çıtır çıtır ne güzel görünüyor.
He?
Patates de çıtır çıtır ne güzel görünüyor.
Hı. Üstüne de köfteler şey yapalım. Böyle şey yapalım. Domates, soğan.
Domates, soğan söğüş. Söğüş, söğüş.
Sos.
Masamızı da hazırlayalım. Bugün menümüz böyle sevgili dostlarım. Of, hava da nasıl sıcak olmaya başladı, ne?
Gelmiş mi?
Gelmiş mi? Tamam, masamızda hazırlarız. Zamanlama iyi. Güzel, bakın ne güzel. Şöyle kızarsın köftelerimiz. Hazırlayalım masalarımızı. Ta nasıl sıcak değil mi hava? Hiç.
Sıcak ya.
Allah. Çayı demleyip aslında dışarıda parkta içmek lazım serince. Çayı demleyip sıcakta parkta serince içmek lazım diyorum.
Böyle de şöyle.
Kapıyı ben bir açayım. Evet, masamızı da hazırladık. Arkadaşlar şöyle köftelerimiz bakın çok güzel kızardı. Patates köfte. Kavunumuz burada, ayranımız, çorbalarımızı da annem dolduruyor. Annemin kendi yapmış olduğu tarhana çorbası. Şöyle.
Tamam. Hadi bakalım. Ay.
Şurada da sütlaçımız var arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim size.
Ben tarçın çıkaralım.
Birazdan ben üzerine de tarçın atayım. Vantilatörü de çalıştıralım. Vallahi serince şey yapalım. Sütlaçlarımız da çok güzel olmuş. Kıvamı da çok iyi. Tam istediğim gibi böyle.
Tarçınımızı da koyalım.
Ha, getir tarçını da.
Kenara koy şöyle.
Atarız, dökeriz üstüne. Bugünlük bizde menü bunlar. Sizlerde ne var ne yok arkadaşlar, yorumlarda yazın bakalım. Çok sıcak, çok hiç durulmuyor arkadaşlar. Gerçekten hiç durulmuyor yani. Oh. Sizler de yorumlara yazın bakalım sevgili dostlarım. Vallahi bu sıcakta yapana da çok zor yemek, yiyene de çok zor. Çünkü çok sıcak. Vallahi şöyle ayranımızdan dolduralım soğukça.
Üstüne bunu da domates sosu da yapacaktım da. Siz istemiyorsunuz ya. O yüzden şöyle domates sarımsaklı sos.
Ha, olsun, böyle yiyelim ha.
Yani böyle seviyorsunuz. Evet.
Böyle güzel oluyor. Vallahi hemen ben vantilatörü açayım. Bugünlük videomuzu da böyle sonlandıralım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hype puanlarınızı unutmayın arkadaşlar. Bol beğeni, bol yorum gelsin. Her izleyici bir kalp bıraksın.
İzleyici sayımız yüksek, yorum düşük. Bugünlerde de tam tersi. Şimdi yorumlar çoğaldı, izleyicimiz düştü. Öyle öyle gidiyor bakalım.
Herkes şimdi tatilde, yaz sezonu. Köyünde, kentinde.
Aynen öyle.
Herkesin kendine göre işi gücü var artık. Ne yapacak?
Olsun, yine de bizleri izlemeyi unutmasınlar.
Evet. Tabii canım.
Vallahi kanalımız kaybolur yoksa gider. YouTube çünkü izlenme olmayınca direkt önergelere almıyor arkadaşlar. Haydi bakalım, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.